Yeni ders anlatım videosuna hoş geldiniz. Bu kanalın amacı coğrafyayla ilgili bilgileri böyle kısa kısa özetler halinde K P S S, Y K S, T Y T çalışan öğrencilere anlatmak olacak. Çok böyle detaya inmeden coğrafyanın ana temellerini, temel bilmeniz gereken bilgileri videolarda kısa kısa gösterip soru çözümü şeklinde ilerleyeceğiz. Sizden tek ricam kanala abone olarak ve yorumlarda bana destek olarak videoları beğenerek bu yolda ilerlememi sağlayabilirsiniz. İletişim satırından bana mail ile veya Instagram sayfası üzerinden ulaşabilirsiniz. Derste işlemiş olduğum P D F materyalini açıklama kısmında P D F olarak indirebilirsiniz. Coğrafyada önemli olan not almak. Ezber yapmayı çok sevmem ama coğrafya maalesef biraz ezbere dayalı bir ders. Bazı bölümleri ezberlememiz gerekebilir. Ezbere dayalı gitmemiz gerekebilir. Atıyorum sınır kapılarımızı, e, karstik oluşum şekillerini, platoları, dağları, ovaları ben çok hoşnut olmasam da ezberleyerek ilerlememiz gerekecek. Şimdi coğrafyanın ilk temel konusu Türkiye'nin matematik ve mutlak konumuyla başlıyoruz. Türkiye otuz altı kırk iki kuzey paralelleri ve yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri arasında yer almaktadır. Bu şablonu P D F indirdiyseniz çizmenize gerek yok. İndirmediyseniz çizmeniz sizin yararınıza olur. Şimdi yirmi altı derece doğu meridyeni, kırk beş derece doğu meridyeni arasında ve kırk iki derece kuzey paraleli, otuz altı derece kuzey paraleli arasında yer almaktadır. Türkiye bir kıta halinde kuzey yarım kürede yer alır. Türkiye dönenceler dışında yer almaktadır. Bu ne demek? Güneş ışınları hiçbir zaman dik açıyla gelmez. Gölge boyları hiçbir zaman sıfır olmaz, dönenceler dışında yer aldığı için. Türkiye orta kuşakta yer almaktadır. Buna bağlı olarak yıllık sıcaklık farkları fazladır. Batı rüzgarlarının etkisindedir. Cephe yağışları görülmektedir. Orta kuşakta yer aldığı için. Ilıman iklimler Akdeniz iklimi etkilidir. Türkiye'nin dört farklı coğrafi bölgesinde dört farklı iklim çeşidi görüldüğü söyleniyor ama aslında Türkiye genel anlam itibariyle Akdeniz iklimi etkisindedir. Bu da orta kuşakta yer almasının sonucudur. Bunun temel sebebi orta kuşakta yer almasıdır. Türkiye orta kuşakta yer aldığı için dört mevsim belirgin şekilde yaşanır. Bu yönden şanslı bir ülkeyiz. Türkiye'nin kıyılarında buzul etkisi görülmez. Yıl içinde giysi değişimi fazladır. Bunun sebebi de gene dört mevsimin belirgin olarak Yaşanmasıdır. Türkiye kuzey yarımkürede yer alır demiştik. Türkiye'nin kuzey yarımkürede yer almasının sonuçları: dağların güney yamaçları daha çok ısınır. Buna bakı etkisi deniliyor. Bunu ilerleyen derslerde daha detaylı şekilde göreceğiz. Bakı etkisi. Gölge yönü öğle vakti daima kuzeyi gösterir. yirmi bir Haziran'da yaz, yirmi bir Aralık'ta ise kış mevsimi başlar. Dört mevsim belirgin olarak yaşar demiştik. Kuzeyden gelen rüzgarlar sıcaklığı düşürür. Güneyden gelen rüzgarlar sıcaklığı yükseltir. Kuzeye gidildikçe sıcaklık ve çizgisel hız azalır. Kuzeye gidildikçe yerçekimi artar, gölge boyu uzar. Bunu hemen şöyle bir şema halinde şurada göstermek istiyorum. Hemen şöyle bir dünya çizelim. Şimdi ne demiştik? Ekvator sıfır derece çizgimizi çizdik. Türkiye otuz altı kırk iki kuzey paralelleri, yirmi altı kırk beş doğu meridyeninde yer alır. Türkiye tam şurada. Şimdi kuzey kutup noktamız, kuzeye doğru gidildikçe çizgisel hızımız azalır. Neden? Dünya bir tam dönüşünü yirmi dört saatte tamamlar. Ekvatora yaklaştıkça bu dönüşü daha hızlı tamamlayabilmek için biliyoruz, görüyorsunuz ekvator daha geniş bir çapa sahip. Daha hızlı döner. Kuzeye doğru yaklaştıkça daha dar bir çapa sahip. Daha yavaş döner. Bundan dolayı çizgisel hızımız azalmaktadır. Kuzey kutup noktasında yer çekimi daha fazladır ve kuzeye doğru gidildikçe yer çekimi artmaktadır. Şu şemayı aklımızda tuttuğumuz zaman ve bir soru çıktığında bunu çizebildiğimiz zaman soruları kolaylıkla çözebiliriz. ÖSYM'nin soru kalıplarından ilk sorumuzu inceleyelim. Aşağıdaki coğrafi koordinatları verilen merkezlerden hangisinin Türkiye sınırları içerisinde kaldığı söylenebilir? Şimdi böyle bir soru çıktığı zaman şu şekli çizebilmemiz lazım. Şimdi Türkiye yirmi altı doğu meridyeni ve kırk beş doğu meridyeni ile otuz altı kuzey paraleli, kırk iki kuzey paraleli arasında yer alır. Şeklimi çiziyorum. Sorunun yanına hemen, çok böyle özenmenize gerek yok. otuz altı derece kuzey paraleli, kırk iki derece kuzey paraleli, yirmi altı derece doğu meridyeni, Doğu meridyeni, kırk iki derece, kırk beş derece doğu meridyeni. Şimdi A seçeneğimiz kırk derece kuzey ve yirmi dört doğu demiş. Şimdi kırk derece kuzey paraleller arasında yer alır mı? kırk kırk ikiden küçük. Evet, şu noktada bir yere denk geliyor. yirmi dört derece doğu demiş. yirmi dört derece doğu demiş. yirmi altı derece doğudan başlıyor. A şıkkını eledik. otuz derece kuzey paraleli demiş. otuz altıdan başlıyor. B şıkkımı eledim. otuz dokuz derece kuzey, kırk iki derece doğu meridyeni demiş. O da tam şuralara denk geliyor. Buradan yola çıkarak doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. İkinci sorumuza gelecek olursak, Türkiye Kuzey Yarımküre'nin orta kuşağında yer almaktadır. Bu durumun sonuçları arasında ne demiştik? Orta kuşakta kuzey paralelleri içerisinde yer alır. Cephe yağışları yani frontal yağışlar görülür. Birinci seçeneğimiz doğru. Ilıman iklimler etkilidir. Ne demiştik? Akdeniz iklimi hakim. Genç araziler yaygındır. Bu göreceli özel konumla alakalı bir durum. Üçüncü seçeneği eliyorum. bir ve iki doğru cevabın C olduğunu buradan söyleyebilirim. Üçüncü sorumuza gelelim. Türkiye Kuzey Yarımküre'de yer alır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu durumun sonuçlarından biri olduğu söylenemez? Kuzey Yarımküre'de yer almasının sonuçlarından birisi değildir. Kuzeye doğru gidildikçe yerçekimi artar. Ne demiştik? Kuzeye doğru gidildikçe dünyamı çiziyorum. Ekvatorumu çiziyorum. otuz altı, kırk iki, yirmi altı, kırk beş. Kuzeye doğru gidildikçe yer çekiminin arttığını söyleyebilirim. Doğru. Kuzeye doğru gidildikçe gölge boyu uzar. Dünyamızın eksen eğikliği var. Güneşin tam buradan geldiğini varsayalım. Türkiye'nin şurada olduğunu varsayalım. Ve gölge boyunun uzadığını buradan söyleyebiliriz. Kuzeyden gelen rüzgarlar hava sıcaklığını düşürür. Doğru. Gölge yönü öğle vakti daima kuzeyi gösterir. Doğru. Dört mevsim belirgin şekilde yaşanır. Bu gene göreceli konumla alakalı bir durum arkadaşlar. Buradan E seçeneğinin yanlış olduğunu söyleyebiliriz.